Ben Adem Hoca, herkese iyi günler diliyorum. Dil bilgisi konularını sıfırdan baştan sorularla tekrara hoş geldiniz. Amacım arkadaşlar dil bilgisi konularının hepsini sorularla tekrar etmek arkadaşlar. Eksiklerimizi tamamlamak, önemli yerleri hatırlamak, özellikle sıfırdan başlayanlar, işte dil bilgisini halletmeyi düşünenler, yani karma dil bilgisi şeklinde değil de mesela bu dersimizde iyelik ekleri var. Çok önemli tamlamalar, hal ekleri, türemiş isim gibi isimle alakalı soruları çözerek isim konusunu kısaca tekrar edeceğiz arkadaşlar diyor ve hemen dersimize başlıyoruz. Bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Bakalım dünya kelimesi terim anlamıyla kullanılmıştır hocam. Bakalım terim anlamıyla mı? Dünya dedelerimizden öğrendiğimiz dünya değil. İnternet, televizyon, sinema ya da yazılı basına görüntü, gö, görüntüler hızla akıp gidiyor. Şimdi arkadaşlar buradaki dünya tabii ki terim anlamında değil. Yani gezdiğimiz yer, dolaştığımız mekan değil mi? Yani coğrafi terim anlamında olmadığından hocam cevap A diyebiliriz. Burada diğer şıklara bakalım. Mesela ayrılma eki biliyorsun dendan ekiydi. İşte dedelerimizden hocam bu ayrılma eki. Bulunma eki D D A idi. Nerede var? Mesela D D A. İşte içinde var değil mi? Neredeki D var hocam, bu da var. Belirtili isim tanımlaması okulun kapısıydı. Var mı? Hocam bilginin içi, bilginin içi. Hocam bu da var. Özel isim, cins isim var mıdır? İşte Eliot demiş özel isim, cins isim zaten var mı? İşte basın var, dünya var, televizyon var hocam. Bunlar da zaten var. İyelik ekleri demiş. Birden çok iyelik ekleri var mı? Bakalım. Hemen şunu not alalım. Hemen aklıma gelmişken bakın. Birinci notum bu. Her tamlanan iyelik ekidir. Bu önemli bakın. İç bilgiye ait. Her zaman işimize yarar. Tamlamadaki tamlanan eki aynı zamanda iyelik ekidir. Bu bir. İkincisi öğrendiğimiz demiş ya bakın burada dık var. Sıfat fiil eki. Fiilimsiler de iyelik eklerini alır. Öğrendiğimiz yani bizim öğrendiğimiz. Değil mi? iki bin on dokuz T Y T'de sanırım böyle bir soru gelmişti. Dikkat et, okuduğumuz, koştuğumuz gibi. Yani dedelerimiz bizim de zaten bunu genelde bilinir. Dedeler bize ait, bizim dedelerimiz. Yani iyelik eklerini derken burada önemli bilmemiz gereken şeyleri de sizlere söylemiş oldum. Hemen şu ikinci sorumuza bakalım. Ne diyor? Altı çizili sözcük küçültme adıdır. Bakın hem küçültme diyor hem de ad diyor. Yani isim olması lazım. Azıcık, büyücük, kedicik, ekşimsi, işin hepsi küçültme eki almış. Ama ne diyor bizden? Ad diyor. Azıcık aş. Hocam küçültme sıfatı bu. Büyüyecek bir kasaba. Hocam küçültme sıfatı bu. Zavallı kedicik. Hocam bu zaten isim artık. Sıfat zaten zavallı. E, ekşimsi tat bu da sıfat. Yeşilimtırak sıfat. Bundan dolayı cevap ne diyoruz? C demiş olduk arkadaşlar.
Hemen şuradaki sorumuza bakalım. Bazı sorulara es geçiyorum arkadaşlar. Çok çok kolay olduğundan dolayı. E şu yuvarlak içerisine almışım. Neden? Güzel soru. Yani gerçekten benim hoşuma gitti ya da önemli bir özellik olabilir. E, bu doğru yapanı tebrik ediyorum. Bakalım hangisi söylenemez? Hocam eleştiri sözcüğü türemiştir. Doğru hocam, eleştirmekten eleştiri. iki bin on sekiz M S Ü'de çıktı bakın. Eleştiri. Türemiş eleştirmekten eleştiri. Yalın bir isim. Evet. Yani yalın isim ne demek? I E D'den yok hocam. A'yı eledim. Gerekliliği sözcüğü belirtme haleki. Bakın belirtme haleki iki bin yirmi T Y T'de çıkmıştı. Basit ama bazen insanın ters köşeye yatırabilir. Bakalım gereklilikteki şuradaki i iyelik mi? Tamlanan mı? Yoksa hal eki mi? Bakıyoruz. Eleştiri bir edebi tür olarak gelişirken eleştirmenlerin nasıl bir yöntem takip etmelerinin gerekliliği. Hocam eleştirmelerin gerekliliği. Buradaki ne demiştim ben hatırlayın ilk soruda her tamlanan iyelik ekidir. Tamam mı? Gereklilik eleştirmenlere ait. Eleştirmenlerin takip etmelerinin, bak burada da yine tamlayan eki var. Hocam bu tamlayan, tamlanan aitlik eleştirmenlere ait. Buna ben belirtme hal eki diyemem hocam. Bursa bu. Tamam mı? E, türemiş mi? Evet. Gereklilik iki tane cılıklısız ekleri var değil mi? Lilik. Hatırlayalım bak bunu çok işimize yazıyoruz. Cılıklısız ekleri isimden isim yapım ekleridir. Bakın burada hem li'yi hem de liki almış. Hocam cevap Bursa. Tartışma konusu belirtisi tanıması mı? Evet, tartışma konusu. Tartışmanın konusu bu belirti isim tanıması. Yani yine şunu söyleyeyim arkadaşlar, bu önemli. Yani biraz soru çözerken farklı konulara da girmek istiyorum. Fiilimsiler tamlayan kısmına gelirse onu tamlama kabul ediyor. Bakın tartışma konusu. Normalde şöyle deseydim, e, Ahmet'in tartışması tamlama değildi. Bakın fiilimsiler, mayışmak gibi fiilimsi ekleri tamlayana gelirse tamlama kabul ediliyor. Bakın edilmiş zaten. Tamam ama şöyle deseydim, işte konunun tartışılması, öğretmenin tartışması, bakanların tartışması, bu fiilimsi olmazdı. Tamam mı? Bunu geçiyorum. Lütfen bu dediklerimi not alırsanız iyi olur. Edebi tür sıfat tamlaması. Evet, her sıfat sıfat tamlamasıdır. Geç. Nasıl tür edebi? Basit, türemiş, bileşik yapılı sözcükler var. Abo bakalım hocam. Mesela hemen bileşiğe bakalım. Var mı bileşik? Evet. Takip etmek, telefon etmek, teşekkür etmek hocam. Bileşik yapılı. E, zaten gereklilik e, türemiş. E, basit var mı? Edebi, işte tür. Bir de şunu söyleyeyim. E, fiilimsiler, fiilimsiler arkadaşlar her zaman türemiştir bakın. Gelişirken zarf fiil. Olarak zarf fiil. Tamam mı? Takip etmemesimiz. Buradaki M'de şu takip etmek olmasaydı ne olurdu? Yine türemiş olurdu. Tamam arkadaşlar, bunu da geçtik. Cevap Bursa demiş olduk.
Beşinci sorumuza bakalım. Ne diyor? Farklı bir isim tamlaması soruyor. Çantanın sahibi belirtili, günlerin hasreti belirtili, dünyanın işi belirtili, okul çantası belirtisiz. Bu yıl sıfat tamlaması falan. E, dinleyiciler arkaya dönüp bir bu garip sesin sahibi belirtili. Hocam cevap Denizli. Bu belirtisiz. Oldukça kolay bir soruydu. Altıncı sorumuza bakalım. Ne diyor? Küçültme ismi kullanılmıştır. Evet bakın bu da güzel bir soru. Küçültme ismi. Cık, cağız, cık ekleri. Bakalım. Minicik var, bademcik var, adacık var, sıcacık var ve yılancık var. Şimdi burada neye dikkat edeceğiz? Bir, hem küçültme anlamı olacak hem de isim olacak. Minicik patiler. Hocam küçültme ama sıfat. Eliyorum. Hocam bademcikteki cik küçültme anlamında değil ki. Bu artık kalıplaşmış değil mi? Bademcik isim yani bu. Küçültme anlamında değil. Yani miniye yakın anlamında değil hocam. B'yi dikkat edelim. Bunu eledim. Adacık hocam. Adacık doğru. Hem e, olur mu adacık olabilir. Sıcacık tavır zaten sıfat. Yılancık hastalığı artık bu küçültme anlamında değil. Cevap C demiş oldum. Evet bakalım sorumuza. Bu da güzel bir soru demişim. Bu parça ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Söylenemez. Kalplerde kelimesi çoğul eki ve bulunma eki. Hocam okumaya gerek yok. Ler çoğul eki, bulunma eki D'ydi hocam. A'yı eliyorum. Doğru. İnsan ruhu belirtisiz isim tanımlaması doğrudur hocam. Parçayı okumaya bile gerek yok. Bursa doğru. Oyunlarına kelimesinde ikinci tekil kişi iyelik eki. Bunu okumam lazım. İkinci tekil kişi eki demek arkadaşlar sen. İyelik eki zaten aitlik ya da tamlanan. Bakalım şimdi. Nerede var? Nerede var? Ha, söz ve zeka oyunlarına dayalı şiir plastik bir çiçek olsa olabilir. Şimdi söz ve zeka oyunlarında aman dikkat edin arkadaşlar. Oyunlar neye ait? Söz ve zeka yani o. İşte bunu arkadaşlar üçüncü tekil kişi kabul edeceğiz. Yani mesela Türkçe dersi. Ders neye ait? Türkçe'ye ait. O. Yani söz ve zeka oyunları. Bu sen değil ki o. Söz ve zeka. Bundan dolayı hocam ikinci tekil değil de üçüncü tekil kişi iyelik eki olması lazım. Neden iyelik? Çünkü tamlama, tamamlanan, tamlanan eki. Cevap C diyorum. Muhatabına iyelik eki var mı muhatabına? Bakıyorum nerede muhatabı var?
E, şöyle e, nerede nerede var baktığımız zaman olması lazım muhatabı. Çünkü nedir? E, iyelik eki anlamında güzel koku muhatabına, ha kendi muhatabına, insanın muhatabı hocam doğrudur. Kaynaştırmadaki ne? Kaynaştırma harfidir. Bu da doğru diyelim. Yaşantı kelimesi türemiş mi? Evet. Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşantı, bakın iki tane. Yaştan yaşamak, yaşamaktan yaşantı. Hocam bu da doğrudur. Cevap e, Ceyhan demiş olduk. Bakalım şu sekizinci soruya. Hangisi tür bakımından farklıdır demiş. Tür. Arkadaşlar tür deyince aklımıza ne gelecek? İsim, sıfat, zamir, zarf, fiil gibi kelimeler gelecek. Ama burada tamlamanın türünü demiş hocam. Tamlama. Ha, belirtili mi, belirtisiz mi, zincirleme mi ya da diyelim ki sıfat tamlaması mı? Bakacağız tamlamaların türü. Bilimsel kavramlar. Nasıl kavramlar bilimsel? Hocam sıfat tamlaması. Çünkü ismin özelliği bilimsel nedir? Bir özelliktir. İsim değildir. Güneş enerjisi belirtisiz, duyu organı belirtisiz, uzay gemisi belirtisiz, besin maddeleri belirtisiz. Burada hemen şunu not almanızı istiyorum. Bakın işinize yarayacak bu. O da şu. Sevgili gençler, sıfat tamlaması hiçbir zaman iyelik ekini alamaz. Bakın bilimsel kavramlar diyor ya. Bakın sıfatın kökünde, tamlamanın içinde iyelik eki yoktur. Ama her isim tamlamasında iyelik eki vardır. Bakın güneş enerjisi, şuradaki i iyelik. Duyu organ ı, ı iyelik. Besin maddelerindeki i iyelik. Uzay gemisindeki i iyelik. Tamam mı? Çünkü isim tamlamalarında aitlik vardır. İsim tamlamasında tamamlanan vardır. Ama sıfat tamlamasında böyle bir özellik olmadığını, bu dahi bizim ileride çok işimize yarayacak arkadaşlar. Bunu da not almış olduk. Şu dokuzuncu sorumuza bakalım. Ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde farklı hal eki almış iki isim? Değişik bir soru bakın. Hal ekleri neydi? İ, E, D dendi. Belirtme, yönelme, bulunma ve çıkma idi. İki isim olacak. Bunlardan farklı farklı almış. Bakalım hocam. Kardeşini. Bakın şuradaki ilk i, iyelik, ikincisi hal eki. Tamam. Bundan not alırsak sevinirim. Bir kelimede iki tane i varsa her zaman ilk i iyelik, ikincisi hal ekidir. Yani kardeşini, şiirini, kitabını, uykusunu, tamam mı? Yani notunu e, gibi. Her zaman ilk i iyelik, ikinci hal eki. Pastanenin önü. He, bakın aslında bu çok güzel bir soru. Pastanenin önündeki ü ne eki arkadaşlar? İyeliktir.
Şurada ikinci i de hal ekidir. Cevap A seçeneği. Gerçekten güzel soru bakın. Kardeş ayrı bir kelime. Ön ayrı kelime. Ön iyelik ekini almış. Kardeşte hem iyelik var hem hal eki var. E, A derim. Bakıyorum. Burada sendendeki den var. Başka bir şey yok. Dünyanın en güzel manzarası iyelik eki var. Başka var mı? İ E D'den. Bak İ E D'den'e bakacağız. Sorunun cevabını bak bu işte önemli. Sorunun cevabı ilk ı iyelik, ikinci ı hal eki. Ama soruda iki isim diyor. Çocuklar genellikle bir güzel şarkı seslendirmişti. Burada herhangi bir şey yok arkadaşlar. Güzel soruymuş değil mi? Şu onuncu soruya bakalım, hemen aşağıda çıksın. İyelik eki almış kaç isim vardır diyor. İyelik eki almış kaç isim? Hocam iyelik eki. Her dakikası sığ. Bakın genelde sığ Türkçe'de iyelik ekidir. S kaynaştırma harfi. Annesi, babası, başarısı gibi. Ayrı hatırlarım. Hatırlarım fiil olmuş. Fiilde iyelik eki olmaz. Çekim eki çünkü o. Hatırlarım. Buradaki M ne? Şahıs eki hocam. Aman ha dikkat edin. Yani bunu da not alabiliriz. İyelik ekleri çekimli fiile gelmez. Bakın fiilimsiye gelebilir. Bakın not alın. İyelik ekleri fiilimsiye gelir ama çekimli fiile mümkün değil gelmez. Mesela okudum. Okudumdaki M ne? Hocam fiil şahıs eki. Peki okuduğumdaki ne? Okuduğum. Benim okuduğum iyelik. Bakın güzel notlar çıkıyor arkadaşlar. Bunları not alalım. Dakikası, zamanım, benim zamanım, onun dakikası, dakikası, benim rüyam, İstanbul Bahar ve Türkan'ım, benim Türkan'ım hocam. bir, iki, üç, dört tane yani değil mi? dört tane olacak. Evet, oldukça güzel sorular. İsmi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Kimilerine basit gelebilir. Basit deyip geçmeyelim arkadaşlar. Her zaman karşımıza çıkar. Bir anlık dikkatsizlik daha çok yanlış yapmamıza neden olabilir. İsim görevinde kaç sözcük bakın. İsim. Güzel. Dere var. Yar var. Nasıl yer vefasız sıfat hocam. Kum birikmiş derede. Hocam kum da var. Kum birikmiş derede vefasız yar. Nerede zamirdir. Geçersin belki dedim. Dedim zaten geçmiş zaman kipi. Bekledim pencerede hocam. bir, iki, üç, dört tane olması lazım. Geçtim on ikinci sorumuza bakalım. Hangisi yoktur? Soyut isim hocam aşk. Özel isim şirin. Topluluk ismi bakalım var mı? Yok. Çoğul ismi var mı? Dağlar hocam. Belirtisiz isim tamlaması ne demek? Okul kapısı, çoban çeşmesi. Bak ne dedim? Her isim tamlamasında I, I, U, Ü muhakkak olur. Bakın işte S eki. Tamam mı? Hemen iyelik eki karşımıza çıktı. Bakalım şu on üçüncü sorumuza. Hangisi türemiş isimdir hocam? Türemiş isim diyor. Türemiş, yapım eki almış.
Yalan süre gönülden takvime aldığım. Hocam fiilimsiler türemiştir değil mi? Her fiilimsi biliyorsunuz yirmi üç tane fiilimsi ekimiz var. Dık da bunlardan bir tanesi. Bunlar türemiştir. Ama nasıl nefes aldığım nefes bu türemiş sıfat. Burada hangisi? Sürmekten süre. Şu kelimeleri yazar mısınız? Bakın çevre, çevirmekten çevre. Gece, geçmekten gece. Bak bunlar önemli kelimeler. Sürmekten süre. Bunlar gözden kaçabilir. Çevirmekten çevre, geçmekten geçe, sürmekten süre. İsim ama türemiş isimlerdir. Evet, gelelim şu on dördüncü sorumuza. Hangisi isim görevinde kullanılmamıştır hocam? Sevmek şöyle dursun. Nasıl dursun? Şöyle dursun. He, hocam fiili niteleyen sözcüğe zarf deriz. Bahar isim, sabah isim, yollar isim, ömrüm isim ama şöyle durmak nedir? Durum zarfıdır. Evet, isimleri ve isimlerin alt başlığındaki konulara sorularla tekrar devam ediyorum. İkinci sorumuza bakalım. Hangisi diyor belirtme durum eki? Arkadaşlar şu belirtme durum eki önemli. Ö S Y M bunun üzerine çok duruyor. Belirtme durum eki ne demek? Hal eki olmayan, ortada. Tamam mı? Pardon, iyelik eki olmayan, hal eki yani. Hiçbir zaman derdi ya, onun derdi. Hocam o kim? Önemli değil. Gerçi burada var insanların derdi. Hiçbir zaman derdi bitmiyor bu insanların. Yani insanların derdi. Her tamlanan iyeliktir hocam. Kardeşi anlatmış. Bütün yaşananlar onun kardeşi. Ha burada hocam onun yok. Önemli değil. Birisinin kardeşi olduğu belli. İsmi bilmesen de, o kişiyi bilmesen de, gizli de olsa biz buna iyelik eki diyoruz. Öğrencilerin birçoğu, birçok öğrencilere ait. Şuradaki U iyeliktir. Tamam bakın. Zamir iyelik ekini alabilir. Size soru, hangi zamir iyelik ekini almaz? Bakın yani gerçekten çok güzel bir soru sordum size. Bütün zamirler iyelik ekini alır. Hangi zamir kesinlikle iyelik ekini almaz? Kişi zamirler arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Yani şu benimdeki, benimdeki M var ya, hiçbir zaman iyelik eki olamaz. Benim, senin, onun. Diğerleri alır yani. Aklıma gelmişken e, sordum, hatırlamış olduk. Bütün insanları severdi. Hocam insanlar kimin? Bilmiyorum hocam. Bütün insanları severdi. Ya bu iyelik e, yani değil. Hal eki bu. Mesela E'ye de bakalım. Başkalarının hakkında ne düşündüğü. Ha, başkalarının düşündüğü ne demiştim? Her iyelik, iyelik eki fiilimsilerde gelebilir. Tamam mı? Başkalarının düşündüğü. Düşünmek başkalarına ait. Dük sıfat fiil ü iyelik eki cevap C diyoruz. Bu insanlardaki ı hal ekidir. Hal arkadaşlar. Bu güzel bir soru.
Evet, bakalım üçüncü sorumuza hangisi isim görevinde değildir hocam? Kadın, rüzgardan, kameraya, yanık, önüne. Hangisi arkadaş isim değil? E, yanık benzin. Nasıl benzin? Hocam bu sıfat ki yani. İsmi niteleyen sözcüğe bir sıfat diyoruz. Kadın, rüzgardan, diğerleri kolay. Geçtim arkadaşlar. Bakalım şu dördüncü soruya. Geri sözcüğü isim olarak kullanılmamıştır. Geriye doğru, geriye doğru. Burada hatırlayalım arkadaşlar. Geri aynı zamanda yer yön zarfıydı, değil mi? İsim olarak kullanılmamıştır diyor. Bakalım geriye hocam ek aldığından dolayı isim. Geri de ek aldığından dolayı isim. Geri vites hocam sıfat bu. Nasıl vites? Geri vites sıfat hocam. Geriye dönüp isim. Gerisini isim. Bakın burada hemen şu notu alabiliriz. Şöyle desem geri gitti. Bu ne olur? Geri gitti. Hatırlayalım. Hani sekiz tane yer yön zarfı vardı. sekiz tane. Hemen not alabilirsiniz. Aşağı yukarı, ileri geri, içeri dışarı, öte beri sözcükleri yer yön zarfıdır. Ama ek almayacak fiile gelecek. Yani geri gittideki geri yer yön zarfıdır. Bunlar ek aldığından artık zarf olmaktan çıkmış, isimleşmiş. Bakın içeriye orta yaşlı mesela sınavda çıktı bu. İçeriye isim kabul etmiş. Dolay tümleç kabul etmiş. Bunu da hatırlamış olduk diyor ve geçiyorum. Beşinci soru kolaymış. Geçtim. Altıncı soruya bakalım. Tamlamalar önemli. Hangisinde belirtisiz isim tamlaması var? Yani hangisinde okul kapısı var? Bir hicran çölüne bıraktın beni. Hicranın çölü, çöl hicrana ait hocam. A'da belirtisiz var. Kalbine girdiğim yol. Nasıl yol? Kalbine girdiğim yol. Her sıfat sıfat tamlamasıdır. Burada şunu söyleyeyim. Arkadaşlar tamlayan düşmüş tamlamayı sorarlarsa yapacaksın. Bakın kalbine. İşte nedir? Senin kalbin. Benim üzerim. Bakın. Benim ruhum. Tamam mı? Yani başka ne var? Benim saçım. Aynasında yalnız seni gösteren işte onun aynası. Tamlayanı düşen tamlamalara biz tamlayanı düşmüş tamlama deriz. Onu tamlama olarak kabul etmiyor. Yani şöyle diyeyim. Şöyle soru gelse bakın daha aklıma gelmişken. Ee, yaydın üzerime yalan gölgeni. Nasıl gölge? Yalan gölge. Bu da sıfat. Adını andığım dili kopardın. Desek ki şu B'de. Burada kaç tane isim tanıması var? Hiç. Hocam kendi üzerime, benim andığım, yani senin gölgen, hiçbirisini tamlama kabul etmeyeceğiz. Sayısı orası, sayı olarak sorulduğu zaman. Tamlamanın olması için tamlayan ve tamlananın gözükmesi lazım ama gözükmeyeni biz tamlama sayısı olarak saymayacağız diyor ve geçiyorum.
Evet, bu sorumuz da güzel. Aşağıdakilerin hangisinde bu dizelerdeki isim tamlamasıyla aynı türde tamlama? Hocam tamlama isim tamlamasını soruyor. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında. Evet hocam buldum. Mumun ardı belirtili isim tamlaması. Bekleyen rüzgar ışıksız ruhumu sallar da durur. Benim ruhum. Bak burada tamlayana düşmüş bir tamlama var. Şimdi nerede var belirtili isim tamlaması? Yüzünde göz izi. Hocam göz izi belirtisizdir. Burada bakın şunu söyleyeceğim. Senin yüzün, benim yarim. Şunları tamlama kabul etmeyeceğiz. Yoksa A derdim. Hocam belirtili, bu da belirtili. Hayır. Tamlayana düşmüş tamlamayı belirtili isim tamlaması kabul etmeyeceğiz. Onu sorarlarsa ayrı yapacağız. Hocam A'yı eledim. Bir nişan yüzüğü, bir kapı sesi. Kapı sesi belirtisiz, nişan yüzüğü belirtisiz. Seni hatırlatır her zaman bana. Hayır. Ve bir gün gözlerimin ta içine bak. Hocam gözlerimin içine. Araya ta zarfı girmiş arkadaşlar. Bundan dolayı e, cevap C deriz. Var mı öyle çeldirici bir seçenek baktığımız zaman? Bir garip, mavi sızı, değil mi? Her taraf sıfat tamlaması, bir bakışın sıfat tamlaması, ölmem. Bu iyelik eki zaten şey yok. Evet, cevap C dedik. Evet, geldik diğer sorumuza. Bu cümle ile ilgili hangisi söylenemez demiş. Şairin kelimesi iyelik eki almış topluluk ismi. Hocam şairin birikimli özgün şiirlerinde. Hocam şairin şiirleri bir defa bu iyelik eki değil ki, tamlayan eki almış. Artı şair topluluk kelimesi ismi değildir. Hocam A diyorum. Kolay bir soru. Ruhunu kelimesi evet kendi ruhunu. Ne demiştim bak bunu lütfen not alın bak yine karşımıza çıktı. İki tane i u varsa ruh unu, uykusunu, şoförünü her zaman ilk i iyelik, ikincisi belirtme eki. Zaten soyut isim. Okurdan kelimesi ayrılma almış somut isim. Evet somuttur ve ayrılma eki almış. Anlamına kelimesi evet şiirin anlamı sanırım değil mi? Soyuttur ve tekildir. Düzene kelimesi yaklaşma. E zaten yaklaşma durum ekiydi. Tekil mi tekil, isim mi isim. Evet. Güzel bir soru. Evet bakalım bu sorumuza. Bu dörtlükte yer alan belirtili isim tamlaması hangisinde doğru verilmiştir? Belirtili isim tamlaması. Direkt şıklara bakabiliriz değil mi? Ümitli sabahlar. E, sıfat tamlaması dünyanın en güzel yeri. Yer dünyaya ait belirtili. Hocam Bursa ebedi bir sahil. Sıfat tamlaması en güzel yer sıfat tamlaması. Sükun dolu akşam gezmeleri değil mi? Burada ne var? Bu da belirtisiz isim tamlaması. Bakın akşam gezmeleri nedir? E, belirtisiz isim tamlaması cevap Bursa olur.
Bakalım on birinci sorumuza. Ne diyor? Hangisinde hal eki almış isme yer verilmemiştir? Hal eki neydi? İ, E, D ve Den eki. Romanları çok beğenildi, çok okundu geçen sene. Sene kök. Onun romanları hocam I iyelik eki, dili geçmiş zaman kipi, dili geçmiş hocam A seçeneği. Değil mi? Mesela B'de var mı I, E, D'den? Kaleme falan. Şiirlerini ikinci I. C seçeneğinde çağında, günümüzde, denizde var mı? Şiirlerini ikinci I. Değil mi? Bu kadar. E'de nerede var? E'de gören var mı? Nerede E'de I, E, D'den? Ahmet, Hoca Ahmet Yesevi'nin öğrencisi. Bu iyelik eki. Veli'nin kabri. İ iyelik eki. Bakın şuradaki D. Değil mi? Yükleme gelmiş. O güzel. Gel arkadaşlar on ikinci sorumuza. Arkadaşlar bu soruyla bitiriyorum. Yaklaşık yirmi iki tane soru çözmüş olacağız. yirmi iki soruyla isimleri, iyelik eklerini, tamlamaları ve türemiş isimleri az çok tekrar etmiş olmuş olduk arkadaşlar. Bakalım soruya. Aşağıdaki altı çizili kelimelerin hangisinde kullanılan ek masanın üzerinde duran çayı kim içti cümlesindeki ekle aynı işlevde değildir diyor. Bakalım çayı masanın üzerindeki duran çay. Çay kimin? Çay kime ait? Anneye mi, babaya mı, kuzene mi, dayına mı, halaya mı? Belli değil. Hocam bu nedir? Hal ekidir. Yani belirtme ekidir. Hangisi belirtme eki değil? Ben bu kalemi liseye başladığımda almıştım. Kalem kimin? Kimseye ait belli değil bakın. Ben bu kalemi. Bakın kalem şöyle olacak. Onun kalemi, kardeşimin kalemi, öğretmenin kalemi. Tamam. E, alan sen bakın. Sen aldın. Ama kalemin kimin olduğu belli değil. Ben bu kalemi. Kalem kimin belli değil. İnsanlar çevreyi kirleten, çevre kime ait belli değil. Elindeki testi bitirir bitirmez. Test kimin? Kimin test? Belli değil. Tamam mı? E, hem suyu hem doğası güzel. Ha, Kızılcahamam'ın suyu hocam. Denizli'de ne var? Şuradaki U iyelik ekidir. İyelik. Su, aha, Kızılcahamam'ın. Peki çevre kimin? Test kimin? Kalem kimin? Masadaki kağıdı göster. Kağıt kimin? Kağıt belki kardeşinin, belki başkasının, bilemiyoruz. Bundan dolayı Denizli demiş olduk. Arkadaşlar yirmi iki soruda isim konusunu tekrar ettik. Farklı farklı konuları yine sorularla tekrar etmeye devam edeceğim arkadaşlar. Abone olmanız, beğenmeniz, yorum yazmanız bizler için çok ama çok önemli. Herkese sağlıcakla kalın diyorum. Başarılar diliyorum. Görüşmek üzere.